Ne var?
Avukat Funda Hanım geldi.
Bakıyorum kızın gitti diye çok mutlusun Necip. Ama benim sinirimi bozma. Ne de olsa iki gün sonra tekrar gelecekler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Var mı bir gelişme avukat hanım?
Davalı taraf geçen sefer mahkemeyi terk ettikleri için mazeretlerini bildirmiş. Duruşma pazartesi günü öğleden sonra olacak.
Karar çıkar mı?
Çıkabilir. Pazar günü sosyal hizmetler görevlileri Nefes Hanım'ın yeni evine gidecekler. Onların raporu önemli.
Kaleli konağını beğenirler herhalde.
Kalelilerin Nefes Hanım'ı ve Yiğit'i istemediklerini belirttim. Ama tabii onların avukatı da ne söyleyeceklerini ezberletmiştir.
Bir pedagog gelecek falan bir şey diyordunuz. Ne zaman gelecek?
Ben de sizinle bunu görüşmek için gelmiştim aslında. Biraz önce belli oldu. Pedagog Yiğit'le mahkeme günü adliyedeki çocuk görüşme odasında görüşecek. Çocukları mahkemenin stresinden korumak için böyle bir uygulama var. Biz de o görüşmeyi duruşma salonundan izleyeceğiz.
Küçük de olsa bir kazanma şansımız var mı?
Akli denge bozukluğu iddiamızı da gayri ahlaki yaşam iddiamızı da kanıtlayamadık. Nefes Hanım düzgün bir evlilik yaptı. Siz bekarsınız, bu da sizin aleyhinize.
Ne yapayım yani, evleneyim mi?
Evlenseniz bile Nefes Hanım'ın hiçbir falsosu yok. Şu an ideal bir anne. Üstelik bildiğim kadarıyla Yiğit sizinle yaşamayı tercih etmiyor. Pedagog görüşmesinde Yiğit annemle ve annemin kocasıyla yaşamak istiyorum dediği an kaybederiz.
Vedat. Vedat. Vazgeç artık. Diptesin. Kontrolünü iyice kaybettin. Beni bile boğmaya kalktın.
Özür dilerim. Ben karımı, oğlumu ve kızımı almadan buradan hiçbir yere gitmiyorum Eyşan.
Senin karın yok. Nefes Tahir'le evlendi.
Sus Eyşan.
Nefes Tahir'in karısı.
Sus.
Bak oğlunu alıp gidemezsin. Mithat komiser vızır vızır.
Sus Eyşan.
Mermim bitti.
Neden üzerime geliyorsun Eyşan?
Üzerine gelmiyorum. Gerçekleri söylüyorum. Ama bak sana bir gerçeği söyleyeyim. Ceylan'la ilgili Tahir'le anlaştın. Nefes hapse girmesin diye ağzını kapalı tutacak Tahir. Hadi ablacığım gel bak biz Ceylan'ı alıp gidelim. Vedat, hayatta her istediğini kazanamazsın. Neleri kaybedeceğine baştan karar vermen gerekir. Yoksa elinde hiçbir şey kalmaz.
Sen neleri kaybedeceğine karar verdin mi Eyşan?
Ben senin dışında <laughs> her şeyi kaybederim. Biliyorsun. Sen de benimle, Ceylan'la yetinemez misin? <laughs> Alo Hilmi. Ne oluyor bakalım hastanede? Ha?
Bak, Nefes çocukları almış gelmiş demeyeceksen lütfen sus Eyşan. Ya da ne bileyim bir mucize oldu ve Ceylan duymaya başladı da diyebilirsin.
Hı. Mucize olmuş. Mercan iyileşmiş.
Lütfen konuştu deme.
Bilmiyorum. Hastanedeki adamımız var ya Hilmi, o duymuş. Komadaki hasta uyandı demişler. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Beynim karıncalanıyor. Beynim karıncalanıyor. Daha kötüsü olmaz derken her seferinde daha da kötüsü oluyor. Allah kahretsin! Allah kahretsin! Eyşan. Artık ipin ucunda ben varım değil mi? Durumunda bir gelişme var mı?
Efendim Mercan Hanım konuşamıyormuş, o kadar öğrenebildim.
Tamam sen bekle.
Sakin ol. Şöyle biraz mutlu görün, mutlu görün. Gözünü aç de. Değiştir ifadeni. Hadi.
Bunların ne işi var burada ya? Ne işiniz var be burada sizin?
Oo, her katil cinayet yerine döner dediklerinde ben seni bizim eve beklemiştim Vedat.
Ne saçmalıyorsun, ne cinayeti?
Mercan, sakin ol. Eğer bunu sana Vedat yaptıysa elimi tekrar sık. Hadi. Sen astın.
Sen şu şeytanla sekiz yıl köşe kapmaca oyununu biraz fazla ciddiye almışsın Nefes. Hayaller, hayaller, hayaller.
Ulan bir git! Nasıl astın lan?
Oo.
Ulan sizin ne işiniz var burada? Daha ne istiyorsunuz siz bizden ha? Babamı içeri tıktığınız yetmedi. Ablam iyileşiği de gücünüze mi gitti?
Ya bir insanın öfkesi nasıl gözünü bu kadar kör edebilir? Ya gör artık. Ablan o ipe bu canavar astı.
Taktı kafayı bana. Ayrıldı ama aklı hala bende.
Ulan alırım o aklını it!
Yeter! Vedat niye assın ablamı ya? İyice saçmaladınız.
Baban Tahir'i öldürsün diye. Bak baban hapiste. Mercan da Vedat'ın astığını söyledi.
Ablam konuştu mu?
Ee, hayır. Ama elimi sıktı. Bu canavarı görünce korkudan kalp ritmi değişti.
Ya ben mahkemedeydim, herkes biliyor. Ayrıca belki senin yüzünden kendimi astım demek için elini sıkmıştır Nefes.
Yok ben bunu asacağım. Yalan söylüyor harika.
Oğlum
Gidin buradan. Yavaş.
Al karını gidin buradan Tahir Kaleli.
Nazar, bak çok pişman olacaksın. Seni daha önce uyarmıştım. Vedat manyaktır demiştim.
Eve mi devrem? Çivreye devrem. Nefes Hanım'ın verecek hesabı var.
Ne hesap verecekmişim ben merak ettim.
Ben de çok merak ediyorum Nefes.